Arkadaşlar yanımda Salih var. Şimdi arkadaşlar Super Bear Adventure'de Backrooms'a gideceğiz. Sen, sen bir şey demek istiyor musun?
Ne? Backrooms'u bitireceğiz. İkimiz de sıra sıra bir kere ilk ben bitireceğim, sonra sen bitireceksin. Ben ezbere biliyorum.
Tamam ama ben Backrooms'a götüreyim. Sen bitir, ben Backrooms'u yapayım.
Tamam.
Hemen gidelim arkadaşlar.
Yemeği göstermeye benim yediğimi. Canları falan çekmesin.
Evet arkadaşlar, şimdi taş alanı neredeydi o?
Taş şurada, şu tarafta. Ay, karşıya şurada.
Evet oradaydı oradaydı.
Bir şeyin altında.
Arkadaşlar size bir de Backrooms alanında çok önemli bir şey göstereceğim.
Ne?
Salih de bunu bilmiyor bak. Sanırım Salih de bunu bilmiyor.
Öğrenmedim sadece.
Arkadaşlar ben Backrooms'ta size iki tane önemli bir şey göstereceğim.
Ne? Bir tane canavar.
Hayır, hayır, canavarı zaten herkes biliyordur. Canavarı da göstereceğiz zaten. Salih, Backrooms'a girdim mi bir ben bir, bir sen gizemleri göstereyim, sen sen Backrooms'u bitir, tamam mı?
Tamam. Ama bana da göstermek istedim.
Tamam. Arkadaşlar o gizemi ben yanlışlıkla buldum.
Yanımda patlıcan var ya.
Diğer taşlar neredeydi? Heh. Evet Salih sen de gel biraz.
Heh. Tamam.
Aldım arkadaşlar şimdi. Tutmuyor da ya. Neye gülüyor?
Diye çıkardı.
Arkadaşlar şimdi en zor tarafı yapıyorum. Backrooms'a gitmek kolay ama bu taşları üst üste koymak çok zor. Şunu bir bırakayım, şunu alayım, düşmesin falan işte. Çok sıkıntılı olur. Tamam. Oha arkadaşlar. Bir yaparsam mükemmel olacak bak. Hadi oluyordu arkadaşlar.
Bismillah.
Arkadaşlar şimdi yapacağım. Hayır daha.
Kendini göstersene.
Arkadaşlar oluyor.
Ben de göster bir kere.
Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada.
Like, abone. Niye like dedim? Ay, niye like atıp abone atsın dedim? Abone, abone ve like atmayı unutmayın demem lazım değil mi? İkisi de İngilizce değil mi? Like İngilizce, abone de ben.
Abone Türkçe sadece.
He, abone ben, beğenme, beğenme ve abone atmayı, like, like, beğenmek, beğenmek.
Abonenin İngilizcesi. Like İngilizce. Like İngilizce. Beğenmek şey.
Yani e, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Lan tam üstüne çıktım. Yapıyordum. Şey oldu arkadaşlar. Düştü. Arkadaşlar bu bayağı zor. Ya yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Yaptım vallahi yaptım.
Arkadaşlar neden özür dilerim de böyle aptal bir taş yüzünden
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
bir tane daha koymam lazım değil mi?
Şimdi Backrooms'a gidiyoruz. Nasıl olmadı ya?
Bir tane daha koyacağım ya.
Yok yok bir tane daha koymayacağım. Ben biraz yanlış yaptım gibi. Bekle bak. Doğru yaptığıma eminim ama bir şey yanlış yaptığıma da eminim. Olmadı. Tamam. Boşver. Şuradan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar Backrooms'a gidersem çok mük olacak. Evet, Backrooms'a gidiyoruz. Şimdi Backrooms'taki o gizemi size göstereceğim. Birinci gizemi göstereyim. Bekle, bu değil.
Oy!
Bak back, Backrooms'ta bunları yaparsan Backrooms'taki şeylere dönüşürsün. Ben o siyah ayıya dönüşmüştüm bir ara arkadaşlar. Siyah karanlık ayıya dönüşmüştüm.
Niye hep böyle? Aa!
Arkadaşlar gördünüz mü? Siyah ayı.
Zıplasana be.
Arkadaşlar şimdi diğer gizemi size gösterebilirsem göstereceğim.
Diğer gizem ne?
Bura ne? Arkadaşlar gösterebilirim inşallah. Bulabilirsem çok mükemmel olur. Aha buldum. Arkadaşlar burada bir açıklık var. Buraya girilmiyor. Ama orada bir resim var. Ben burayı fotoğraf çekmiştim. Bakın şimdi. Buradan böyle de girilmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girilmiyor. Orada böyle bir şey var.
Aa bu neydi ya? Roblox'ta bir tane karakter şöyle canavar gibi duruyor ya şöyle. Kafasında böyle baba gibi. Bıyıkları var. Artık o.
Değil değil. Arkadaşlar girilseydi çok mükemmel olacak.
Abi.
Arkadaşlar buradan nasıl çıkılıyordu ya? Salih buradan nasıl çıkılıyordu? He evet evet.
Dur dur.
Param sıfır burada. Çünkü burada para yok. Parası çok fazla. İki dakika orada kalsın Salih, sana veriyorum.
Evet, oyunu bitirme işi bende. Sen nereden girdin bizim başlama tarafına? Aa burada. Mode Beyt'in ekranı alabilir.
Ha, burası neresi? Ben çoğunlukla burada kırmızı, siyah ayıyı görüyorum ben. Bir arkaya dön.
Burası burası. Lan siyah
Hayır değil değil. O resim.
Nugget. Ha burası.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Videolarda böyle karşımıza bayağı fazla ayılar çıkıyor. Siyah ayı olduğu yerde duruyor. Ama biz de siyah ayıyı gördüğümüz gibi siyah ayı kaçıyor. Bakalım bu videoda siyah ayıyı görebilir miyiz?
Aa buldum.
Ve Backrooms'u bitirdik.
Tek. Sen, sen de yapmak ister misin? Sen de bitirmek.
Yok ben bitirdim bir ara zaten.
Ben ezberledim bunu.
Niye böyle ağlıyor çocuklar?
Ben Arkadaşlar videoyu sonlandırsak mı?
Sen bekle. Bir versene. Başka bir şey videoyu sonlandıralım bence. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bekle, bay bay emojisi açacağım.
Herkese bye bye.
Bay bay. El sallıyor arkadaşlar size. Görüşürüz.